Ulaşamıyoruz. Bu sizi rahatsız etmiyor mu? Beni çok rahatsız ediyor. Sizi bilmiyorum. Değişmiyor. Ve üstelik bu tablo içerisinde muazzam bir takım sıkıntılar, bir takım çalkantılar da meydana geliyor. on iki Eylül hadisesi oldu biliyorsunuz. En evvel bizi tutuklayıp götürdüler. Şehzadebaşı Camii'nde yığın yığın peydahlanan cemaatin o çoğunluğu, yoğunluğu neyse izdihamı, içtimaı çok yerleri ürkütmüş, korkutmuş, çok mevkileri, makamları ürkütmüş, korkutmuş olacak ki on iki Eylül'den hemen sonra derdest bizi tutuklayıp götürdüler. Günlerce hücrelerde kaldık. Yerin altında, üçüncü katta, dördüncü katta işkencelere tabi olduk. Anamızdan emdiğimiz vallahi burnumuzdan geldi. Soruşturmada sivil polisler, siyasi polisler dinimize, imanımıza, Allah'ımıza küfrettiler. Buradan anlatmak mümkün değil. Cereyan enerjisiyle anamızı ağlattılar. Parmaklarımızdan verdikleri cereyanlarla akciğerlerimiz, karaciğerlerimiz burnumuzdan gelecek hale geldi. Sonra sıkı yönetim mahkemesine götürdüler. Selimiye Kışlası'nın zemininin altındaki odalara sıçanlarla beraber bizi hapsettiler. Başımıza gelmeyen kalmadı. Sonunda ifadeye çağırdılar. Sıkı yönetim başsavcılığında ifademiz alındı. Dosya kabarmış, raporlar üst üste verilmiş. Koca bir tahkikat dosyası. Yüzbaşı sordu. İfademizi alıyor. Ya tamamen cezaevine gönderecekler yahut da tahliye edip evimize geleceğiz. Sıkı yönetim savcısına ifadeye çıktığınız zaman iki şeyden birisi oluyor. Ya tamamen tutuklanıp cezaevine gönderiliyorsunuz yahut tahliye ediyorlar, çıkıp evinize geliyorsunuz. İki halden birisi olacak.
Savcının huzuruna sıramız geldi, çıkarttılar. Önünde kocaman bir dosya. Yüzbaşı rütbesinde olan savcı sordu. Dedi ki, kardeşim dedi, siz dedi camilerde Müslümanları ayağa kaldırmışsınız dedi. Şöyle konuşmuşsunuz, böyle konuşmuşsunuz. Camilerde, öyle ya da meydanlarda değil de camilerde, başka bir şey değil zaten. Camilerde Müslümanları ayağa kaldırmışsınız. Yani isyana teşvik etmişsiniz demek istiyor. Ayağa kaldırmışsınız. Ne diyorsunuz dedi. Hakkınızdaki raporlar böyle yazıyor. Hakkınızdaki soruşturmalar böyle olmuş. Siz dedi niçin böyle yaptınız? Camilerde halkı, insanları niçin ayağa kaldırdınız? Dedim ki sayın yüzbaşım, sayın savcım dedim, bana beş dakika mühlet tanırsanız cevap vermeye çalışayım. Görüyorum ki dedim zaman vermiyorsunuz. Üç dakikada çıkıyor girenler, meramını ifade edemiyorlar. Bana beş dakika tanıyın, mesele tamamdır. Konuş bakayım dedi. Dedim ki camilerde biz vaaz ediyorduk. Bahusus cuma günleri, cuma ezanına bir saat kala kürsüye çıkıyorduk. Önümüzde toplanan cemaate vaaz ediyorduk. Vaaz ederken biz kürsüde, önümüze toplanan cemaat-i müsliminin içinde, cemaatimizin arasında amir ile memur bulunmaz dedim. Amir bulunmaz, memur bulunmaz cemaatin arasında. Niçin dedi? Dedim ki devlet daireleri cuma günü tatil değil, mesai devam ediyor. Pazar günü gibi değil ki daireler kapalı olsun da amirler, memurlar camiye gelebilsin. Cuma günü mesai var. Daireler açık. Mesai devam ediyor. Amirler, memurlar cuma günü bizim vaazımıza gelemezler. Çünkü vazifeleri devam ediyor. Paydos değil, tatil değil. Tamam dedi. Benim vaaz ettiğim cemaatin arasında dedim, işçi ile işveren bulunmazdı. Niçin dedi? Dedim ki iş yerleri devam ediyor, fabrikalar çalışıyor, atölyeler çalışıyor. Pazar günü gibi tatil değil ki fabrikayı kapatsın da gelsin işveren işçi. Mesai devam ediyor. Tamam dedi.
Benim vaaz ettiğim cemaatin arasında dedim yine cuma günü öğretmenle öğrenci bulunmazdı. Niçin dedi? Okullar açık dedim, tatil değil ki öğrenciler gelebilsin. Öğretmenler gelemiyor, öğrenciler gelemiyor. Okullar açık, eğitim devam ediyor. Tamam dedi. Aynı şekilde dedim benim vaaz ettiğim cemaatin arasında cuma günü subay, assubay, çavuş, er, erbaş bulunmazdı, asker bulunmazdı. Niçin dedi? E dedim pazar günü gibi değil ki, cuma günü tatil değil, her taraf açık. Mesai var, garnizonlar açık, izin yok, müsaade yok, kimse gelemezdi. Doğru dedi yüzbaşı. Peki öyleyse yüzbaşım dedim, benim vaaz ettiğim cemaatin arasında amir yok, memur yok, işçi yok, işveren yok, öğretmen yok, öğrenci yok, subay yok, astsubay yok. Benim cemaatimin arasında bunlar yoksa kim var? Emekli insanlar, göbekli insanlar, yaşlı insanlar, işi gitmiş, işi kesilmiş, mühürü teslim etmiş insanlar var. Dünyada artık alacağı bir şey kalmamış, emekli olmuş, fonksiyonu gitmiş, aksiyonu kesilmiş, hareketi bitmiş, işi gücü kalmamış insanlar toplanıyor. Ben bu adamları ayağa kaldırsam ne olur, yatağa yatırsam ne olur dedim. Emin olun sizin gibi yüzbaşı hafifçe güldü. Dedi ki hemşerim bu raporları tutan dedi namussuzlar dedi. Bir de bir küfür etti. Hilaf-ı hakikat yapmışlar dedi. Ben seni dedi serbest bırakıyorum, tahliye ediyorum. Doğru evine git kardeşim dedi. Çıktım evime geldim aylardan sonra. E, camilerimizin hali bu. Amir yok, memur yok, öğretmen yok, öğrenci yok, işçi yok, işveren yok. Kim var? İşi gücü kalmamış, gideceği yer bulamamış, çıkmış camiye gelmiş. Bu cemaati biz ne yapacağız? Asıl insanlar konuşmamız gereken, anlatmamız gereken, irşad etmemiz gereken, elinde mühür bulunan, imza yetkisi bulunan, selahiyeti olan, makamı olan, mertebesi olan, mevkisi bulunan her türlü insanlar camilere gelemiyorlar. Onları bulamadıkça, onlara İslam'ı götürmedikten sonra hiçbir şey yapamazsınız. Nasıl götüreceğiz? İşte bu cihet bizi rahatsız ediyor. Ne yapıp edip radyo, televizyon aracılığıyla İslam tebliğatı yapabilmenin mutlaka yolunu bulmalıyız.